Merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli çörek tarifimi paylaşacağım. Çörek diyorum ama bazı yörelerimizde kete olarak da geçiyor. Gelin şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi hamurunu yoğurmaya başlayalım. 1,5 yemek kaşığı kadar instant maya kullanıyorum. Ve üzerine bir bardak ılık su ekliyorum. Ve bir miktar şeker döküyorum içine. Şimdi şekerin erimesi için bir miktar karıştırıyorum. Şekerimi eritiyorum ve 5 dakika kadar da bekletiyorum mayamın aktifleşmesi için. Şimdi ununu ekliyorum. 1 kilo un ekliyorum. Üzerine 5 yemek kaşığı şeker ekliyorum. 1 yemek kaşığı tuz ve 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Son olarak da yarım bardak kadar su ilave ediyorum ve spatulamla karıştırıyorum. Sıvı malzeme ile unun birbirine iyice yedirmeye çalışıyorum. Şimdi elimi ıslatarak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ara ara elimi ıslatarak yoğuruyorum ki daha kolay yoğurabileyim, elime hamur yapışmasın diye. Hamurum ele yapışacak, yumuşak bir kıvamda olacak.
Hamurumu iyice toparlayıp kapağını kapatacağım. Şimdi yaklaşık bir saat kadar dinlendireceğim hamurumu. Vaktiniz yoksa yarım saatte dinlendirebilirsiniz. Şimdi tezgahımı yağlayacağım ve hamurumu tezgahıma alacağım. Ellerimi hafifçe yağ buluyorum ki hamur elime yapışmasın çok fazla diye. Şimdi hamurumu 4 eşit parçaya böleceğim ve bezeleyeceğim. Hamurumu bezelerken bolca yağlıyorum ve yağlı bir şekilde bırakıyorum. Hamurumun altını üstünü iyice yağlıyorum ve bu sıvı yağla elimle bastırarak büyütmeye çalışıyorum. Büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Hamurunuz yırtılabilir, sorun değil. Kapattıkça onlar zaten gözükmüyor. Şimdi açtığım hamurumun üzerine tahin, 3 kaşık kadar tahin ekliyorum ve o tahini iyice üzerine sürüyorum. Ben sıvı yağ eklemedim ama içine sıvı yağ eklerseniz çok daha rahat sürülecektir. Haşhaşı eklemek zorunda değilsiniz ama çok güzel bir tat veriyor, çıtırlık veriyor içinde yerken. Bir kaşık kadar haşhaş, bir kaşık şeker, toz şeker, 1-2 kaşık kadar ceviz koyuyorum içine ve rulo yapmaya başlıyorum.
Boş olan kısımlara da ceviz koyuyorum, uç kısımlara. Ketemizin içi boş olmasın diye. Şimdi elimizde rulomuzu düzeltiyoruz ve iki parmak aralıklarla kesiyoruz. Şimdi kestiğimiz bu parçaları tepsimizin ortasından başlayarak dik olarak tepsimize diziyoruz. Çok sık dizmiyoruz çünkü birazdan hamurlarımız iyice kabarınca birbirlerine yapışacaklar zaten. Çok sıktığımızda araları iyi pişmeyebilir. Tepsim tamamlandı. Verdiğim ölçülerden tam bir tepsi çıkıyor. Ama ben iki tepsi olarak iki hamur yoğurdum, iki tepsi oldu. Bu kabarmış hali hamurlarımızın. Bunu yumurtasız olarak fırına süreceğim. Çünkü ketenin orijinalinde yumurta sürülmüyor. Ama diğer tepsime yumurta süreceğim. Şimdi doğru fırına. 180 derece altlı üstlü fırında pişiriyorum. Üzeri kızarana kadar yaklaşık yarım saat sürüyor. Her fırında tabii ki bu farklı süre olabilir. Ketelerimiz nar gibi kızarmış. Oh mis. Bu yumurtasız ketemiz orijinal hali. Kıvamı, yumuşaklığı harika. Şu an çok sıcak olduğu için çok fazla elleyemiyorum. Şimdi bir de üzerine yumurta sarısı sürerek deneyeceğim. Bu biraz daha parlak bir şekil olacak. Herkesin kendi fikri, deneyebilir. Yumurtamın içine bir miktar sıvı yağ eklemiştim. Her tarafına gelecek şekilde mümkün olduğunca sürüyoruz.
Bu da 180 derecelik fırında altlı üstlü olarak pişmeye gidiyor. Bu da yumurtalı olarak pişirdiğim. Bunun rengi de gayet güzel gözüküyor. İçinde ceviz ve haşhaş olduğu için yerken dişinize hafif bir çıtırlık gelecektir. Çok ama çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup bana destek olabilirsiniz. Ve zil tuşuna bastığınız anda da bütün bildirimler sizlere gelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.